Evet arkadaşlar, e, bu derste de butonlarımızı aktif ve pasif yapmayı göstereceğim sizlere. E, her zamanki gibi file new proje, isim yazmıyorum. Formumuz geldi. Formumuza e, iki tane buton atalım. Buton bir, buton iki. Formumuzu attık. Butonlarımızı da attık. Şimdi buton birimizin içine giriyoruz. Çift tıklayıp kod kısmına geçiyoruz. Buton bir nokta enable eşittir false diyoruz. Buton iki nokta enable true değerimizi atayalım. Şimdi ikinci butonumuza giriyoruz. İşleyişini çeviriyoruz. Buton iki nokta enable enabled eşittir false. Buton bir nokta enabled true. Şimdi tekrardan kod kısmına geliyoruz ve buton ikinin properties penceresinden ee, ikinci butonun aynı anda pasif olmasını sağlıyoruz. Bunu false yapıyoruz. Ve çalıştırıyoruz. C T R L S F beşe basıp çalıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buton bir, buton iki. ikide bir şey yok. bire bastığımızda burası dış şey, iptal. Gördüğünüz gibi e, butonlarımızı da aktif hale getirdik. Aktif ve pasif yapmayı gördük. Bir dahaki, bir dahaki videoda e, görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.